Selamünaleyküm arkadaşlar. Temel Teknik YouTube kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli dostlar, bu videomuzda TUCLK Alüminyum hisse senedinin teknik incelemesine bakacağız. Bir takipçi kardeşimizin isteği üzerine bu videoyu çekiyoruz. Arkadaşlar öncelikle her videomda söylediğim gibi başında yatırım tavsiyesi değildir ve kanalımız yeni olduğu için abone olup like atmanızı, videomuza paylaşmanızı önemli rica ediyoruz. Öncelikle bir saat, sonra dört saat, arkasından da günlük olarak hissemizi bakacağız, yorumlayacağız inşallah. Dostlar ben biraz hissemize çalıştım. Hissemizin grafiklerine bakıldığı zaman her defasında artıyor ve bir iniş, artıyor ve iniş, artıyor ve iniş. Bu, bunu dört kere yapmış, en sonuncusunda beşinciye gelmiş. Şimdi bu demek oluyor her defasında bunu yapmış. Ancak hissemize bir saatlik baktığımız zaman yükselen bir trend üzerinde bunu gerçekleştiriyor. Bu olumlu bir havası olduğu, yani durumların iyi olduğu anlamına gelmektedir. Bu demek oluyor ki hissemiz yükselen bir trend üzerinde aslında planlı bir şekilde, aslında güzel bir şekilde değerli dostlar e, yükseliyor. Peki yükselmesi nereye kadar devam edebilir? Nereden dönebilir? Bunları da yorumlayacağız inşallah. Değerli dostlar, şu anda bakıldığı zaman bugün itibariyle saat on birde bu videoyu çekiyorum. Seansımız açık ve fiyatımız da seksen sekiz elli beş seviyesinde. Hissemiz artış haline geliyor. Ben bu videomuzun çekmeden önce dün bu çalışmaları yapmıştım. Çalışmalar üzerinde de görüldüğü gibi gayet de düzgün bir şekilde şu tarafta bir artışımız aynı buralarda olduğu gibi devam etmektedir. Bu dediğim gibi iyiye işarettir. Ancak şöyle bir durum söz konusu. Bu nereye kadar gidebilir? Yani şuradaki aslında burası biraz daha hacmi yüksek olarak görülüyor. Zaten aşağıda görüyorsunuz. Günlük bazda baktığımız zaman da hacmine de bakacağız arkadaşlar. Şimdi burada olayımız şu. Bu hissemiz şuradan şöyle hemen sizlere biraz büyütmek istiyorum. Bir saatlik bağlamında. Hissemiz arkadaşlar şuradan itibaren bir yükselişi devam ediyor. Yani şu hizadan. Bizim mutlaka bu hissemizin burayı öncelikle kırması, yani bunun üzerine atması gerekiyor. Aynı zamanda da doksan sekiz kırk beş direncinin üzerine atması gerekiyor ki ileriki seviyede ne yapabilir? Yani fiyatları görebilmemiz açısından, e, olumlu şeylerin devam edebilmesi konuşmamız açısından buraları mutlaka yani doksan sekiz kırk beşi kırması gerekiyor arkadaşlar. Olası bir geri çekilme olursa burada aşağıda bizim arkadaşlar seksen bir seviyemiz var. Yani seksen bir seviyenin aşağısına inerse aşağıda da yetmiş bir doksan destekleri söz konusu. Ancak buraları kırsa bile, yani şuradaki yetmiş bir doksanları kırsa bile bizim şuradaki siyah çizgiyle çizdiğimiz yükselen trendimizin altına düşebileceğini düşünmüyoruz. Zaten hissemiz gayet başarılı bir şekilde aslında tam bir orta ve uzun yatırımcıları ilgilendirebilecek, yatırım yapabilecek bir hisse dostlar. Yani öyle anlık günlük e, artıyor hızlı bir şekilde, günlük düşüyor hızlı bir şekilde görünmüyor. Sadece ve sadece son bazdaki şurası Yani burada bir tavan yapmış. Sonra buradan bir geri çekilme yapmış hızlı bir şekilde. Burası e, kritik bir durum söz konusu olarak görülmüş. Ancak bunu hisse toplamış arkadaşlar. Yani buradan nereden toplamış? Baktığım zaman şu hizadan hisse buraya toplamış. Aynı burada olduğu gibi e, dostlar, e, sonra şu tarafta olduğu gibi hissemiz toplamış arkadaşlar. Bu toplaması da yine olumlu hava olduğu anlamına gelmektedir. Şimdi ise bir de e, hissemizin e, grafiklerinin şöyle osilatörler tarafından bir bakalım arkadaşlar. Şimdi osilatörümüz ne yapmış? Buradan e, bir öncelikle e, negatif tarafından bir kırmış aşağı doğru. Buradan da tepkiyle tekrar pozitife doğru yol aldığını görüyorsunuz. Yani şuradan şuraya doğru bir yol aldığı görülüyor arkadaşlar. Bu da iyi bir şey. Bakın aynı hareketleri yapmış burada. E, öncelikle düşmüş, özür dilerim. Öncelikle düşmüş arkadaşlar şu taraftan, sonra buradan toplamışlar. Aynı şekilde düşmüş, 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 düşmüş. Bakın düşmüş, düşmüş. Buralardan da toplamışlar. Şu noktalarımızdan e, M A C D tarafımızdan toplamışlar. Hem M A C D hem de R S I tarafından toplamışlar. Bakın burada da toplamışlar. Peki burada e, nereye kadar gelir? Biz bunun tahminini bulunduruyoruz arkadaşlar. Bakın aynı hizalarda olduğu için bizim hissemizin bu hizalara kadar, yani özür dilerim, e, hissemizin e, M A C D tarafında şu hizalara kadar e, gele, gelebilir ve buradan bir yine aşağı doğru indirebilirler diye tahmin ediyoruz. Peki bunun e, sağlamasını en doğru aslında bizim dostlar e, dört saatlik ve bir günlükte bakmamız daha sağlıklı olur. O yüzden hemen bir dört saatle bir gelmek istiyorum. Dostlar bakın dört saatle geldim. dört saatlikte de aynı mevzuları daha böyle hani vardır ya resmi çerçevesinden genelinden genişten bir bakın. Daha büyük halde bakın. Yani sadece şuralara takılıp kalmayın bağ- bağlamında söylüyorum. Bakın aynı şekilde hiçbir değişiklik olmadan hissemizin yukarı doğru bir boy atacağı. Peki bu boy atma olayına da hemen şöyle değinmek istiyorum. Şimdi bir hissemiz şu noktadan arkadaşlar buraya kadar ne kadar düşmüş? yüzde yirmi yedilik bir düşüş yapmış. Peki artma esnasında tahminlerde bulunursak peki ne kadarlık bir artma olur? Bizim buradan bakın aynı hizada inmiş yukarı doğru atmış. Yani bir boy bir boy atmış. Şimdi bunun boyu ne kadar olarak düşünebilirsek şöyle bir küçültmek istiyorum, özür dilerim. Bunun bir boy olarak ne kadar düşüre, düşünebiliriz? Buraya geldik. Bizim yüzde yirmi yedilik bir boyumuzu, yani şu şekilde bir boyumuz daha artabilir. Biraz düşürebiliriz. Tabii yirmi dokuz yaptım burayı ama hemen şöyle şu hizalarda bir artış daha söz konusu olabilir tesi var aslında. Bunlar tabii ki hep senaryolar üzerinden gidiyoruz. Ama bu hissemiz gerçekten de şöyle bir kişi baksa Genel anlamda ya bu hisse hem burada bu hareketleri çok güzel yapmış, hem burada şu hareketleri çok güzel yapmış. Ha bu istikrarlı bir şekilde yükselen bir hisse olduğu anlamına gelmektedir. Ancak arkadaşlar bakın üzerine basa basa her zaman söylüyorum. Bakın diyorum ki yurt içi, yurt dışı olumsuz bir haberler gelirse ki gelmez inşallah, bunlarda değişiklik olabilir. Yani biz bu e, şeyimizde hani sonuçta bir biz teknik analiz yapıyoruz. Teknik analizimizde biz işin yüzde otuz beş ile yüzde kırkını konuşabiliyoruz. Dolayısıyla bir olumsuz bir haber gelirse aşağı doğru bakın sarkma, burada bir trend var. İniş trendimiz arkadaşlar. Şöyle daha yakından gösteriyor. İniş trendimiz var. İniş trendimizin üzerine aşağı doğru yani bir iniş yaparsa ve şu trendimizi, yükselen trendimizi eğer aşağı doğru kırarsa o zaman daha kritik hale getirebilir. Tabii ki o zaman konuşmak daha mantıklı. Şu anda konuşmak için bence çok erken diye düşünüyorum. Şimdi gelelim bir de bir günlük yapalım arkadaşlar. Şimdi şurada da aynı şekilde yükselmiş. Şimdi bakın aynısı, şuranın aynısı burada gerçekleşmiş ya da gerçekleşiyor. Bakın aynı şekilde inmiş ama iniş o kadar çok az inmiş ki. Yani şöyle söyleyeyim, yarısı kadar neredeyse. Yani bunun yarısı kadar ne olur? Bizim altmışa kadar çekme riski olabilir. Eğer ki geri çekme olursa, yani şunun altına, şu iniş trendimiz, yükselen pardon yükselen trendimizin altına inerse, ki dediğim gibi tekrarlıyorum, şu anda olumsuz bir haber, hava görülmüyor arkadaşlar. Olumsuz hava görülmediği için de bizim bu hissemiz için e, düşebilir demiyoruz. Hissemizin aksi e, aksine e, yükselen bir trend, sağlıklı bir trend halinde devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani şu şekilde bakıldığı zaman yükselen sağlıklı bir trend. Yani biz zaten deriz ki bir e, hissenin sağlıklı adım adım basamak basamak artması her zaman iyidir. Bakın aynısı burada da olmuş. Yüksek bir artış olmuş, arkasından düşüş olmuş. Yüksek bir artış olmuş, arkasından düşüş olmuş. Bunlar e, sıkıntı aslında. Bakın yüksek bir hacim e, olarak meydana gelmiş. Burada da aynı şekilde aslında düşüş hacmi biraz düşük görünüyor ama burada yüksek hacimle kapatmaya çalışmışlar ama kar satış. Aslında bu bunun ikisinin toplamı olarak almak daha mantıklı olur. Burada da e, aşağıda M A C D'mize baktığımız zaman hiçbir şekilde negatifi görmemiş. Sadece ve sadece şu tarafta bir negatif e, konuşulmuş. Ama onun haricinde pozitife gidiyor. R S I'miz pozitif tarafında, M A C D'miz pozitif tarafında devam ediyor arkadaşlar. Değerli dostlar, dilim döndüğünce sizlere TUCLK ALÜMİNYUM hisse senedinin grafiklerine bakarak yorumlamaya çalıştık. Sizin de bakmamızı istediğiniz hisse senedi varsa yoruma yazın arkadaşlar. Kanalımız yeni olduğu için mutlaka abone olmanızı, like atmanızı vesaire. Artık klasik şeyler rica ediyoruz. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Esen kalın.